Bugünlerde Mansur Yavaş'ın Sosyal Demokratlar platformuna katılması, Devlet Bahçeli ile de Dem'in görüşmesi var. Bir taraf oraya saldırıyor. Hani düne kadar ne oldu? C H P P K K diyordunuz. Ne oldu? Diyor. Öbürü de öbürleri de diyor ki Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Nereden nereye savruldu? Eskinin ülkücüsü bugün Sosyal Demokratlar platformuna katılıyor. Evet, dünyada böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi Hüdapar, D S P, e, Yeniden Refah, M H P, B B P, e, A K P birleşiyor, platform oluşturuyor. Öbür tarafta Davutoğlu, C H P, Meral Akşener, Babacan, e, Demokrat Parti birleşiyor, platform oluşturuyor. Sonra o an bir tarafa gidiyor. İki, iki yakın dost, iki kanka Ümit Özdağ bir tarafa gidiyor. E şimdi de yani Dem'le Bahçeli görüşüyor. Mansur da sosyal demokrat olmuş, platformlara katılıyor. Gelişim iyidir, ne dersiniz, değil mi yoksa? Herkes aynı bulunduğu pozisyonu korusun.